Efendim günaydınlar, mutlu hafta sonları dilerim. Ülkemizde ve dünyada öne çıkan isimlerle, sağlık alanında başarılı hekimlerle, yeni tedavi yöntemleriyle, yeni yaklaşımları karşınıza getiriyoruz. Bakalım bugün sağlık gündemimizde kimler var?
Çok da güvenli. Aslında güvenli olduğunun bir göstergesi bu. Çok uzun yıllardır artan sıklıkta hala kullanımda olması.
Hastanın kendi kanından elde ettiğimiz bu akıllı serum yöntemiyle eklem içerisine enjeksiyon yöntemini uygulayarak bu ağrı komponentini belirli bir süre ortadan kaldırabilmekteyiz.
Kaşıntılı, kızarıklıklar, pullanmalar, deride çatlamalar, soyulmalar, sulu yaralar ve enfeksiyonlarla, iltihaplanmalarla giden bir deri hastalığı.
Belki de üst yüz için en çok tercih edilen silahların başında botoks geldiğinin altını çizmek isterim. Efendim sağlık gündeminde bu sabahki ilk konumuz göz hastalıkları. Ve ilk konuğumuz göz sağlığı ve hastalıkları uzmanı Profesör Doktor İhsan Yılmaz. Hocam hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk. Burada olmak çok güzel.
Siz şeref verdiniz hocam. Hocam göz sağlığı ve hastalıkları denildiği zaman göz bozukluklarının tedavisi için ilaç tedavileri, damlalarla yapılan ilaç tedavileri, gözlük tedavileri, gözlükle kırma kusurunun düzeltilme tedavileri hep akla gelirdi. Fakat teknoloji o kadar ilerledi ki artık lazer tedavileriyle gözdeki problemler düzeltilebilir. Neşter kullanmadan neredeyse, yani elbette bir ameliyathane ortamında yapılıyor ama ameliyatsız yöntemler diyebileceğimiz kadar girişimselliği az yöntemler uygulanır olduğunu görür olduk. Şimdi ben çok merak ediyorum. Göz kusurlarının tedavisinde lazer yaklaşımlarını veya göz kusurlarının tedavisinde yeni yaklaşımlarının ne olduğunu sizinle birlikte sağlık gündeminde dosyayı açmak istiyorum. Hocam göz kusurlarında ne yapıyoruz?
Hocam izin verirseniz öncelikle kısaca bu göz kusurları nedir o kısaca bahsedeyim. Normal göz bir fotoğraf makinesi gibi düşünebiliriz. Gözün bir mercek sistemi var. Dışarıdan gelen ışınlar bu mercek sistemi sayesinde tam retinamıza odaklanıyor. Görme hücrelerimizin olduğu yer retina. Bu odaklanma mükemmel olduğunda kişinin göz numarası olmuyor ve kusursuz bir görüntü elde ediyoruz. Bunun bozulduğu durumlar miyop, hipermetrop ve astigmat dediğimiz durumlar. Miyopta ışınlar fazla kırılıyor, retinaya değil retinanın önüne, hipermetropta aksine retinanın arkasına odaklanıyor. Yanlış bir odaklama var. Astigmatta da bazı ışınlar öne, bazı ışınlar arkaya dağınık şekilde odaklanıyor. Bu bulanık görüşe sebep olabiliyor. Şimdi bunun tedavisinde klasik olarak gözlük ve kontak lens kullanılıyor yıllardır. Fakat bu geçici çözümler. Taktığınızda numaranızı düzeltiyor, bozukluğunuzu düzeltiyor ve net görüyorsunuz. Gözlük ya da lensi çıkardığınızda bozuk Numaralar geri geliyor ve yine görüntü bulanıklaşıyor. Bunun kalıcı çözümünde lazer tedavileri kullanılıyor. Bu tedaviler 1990'da kullanıma girdi. Artık 30 yılı aşkın süredir kullandığımız tedaviler.
Uzun yıllar diyebileceğimiz bir sağlık pratiği haline geldi.
Evet, çok uzun dönem sonuçlarını biliyoruz. Çok da güvenli. Aslında güvenli olduğunun bir göstergesi bu. Çok uzun yıllardır artan sıklıkta hala kullanımda olması.
Peki hocam, göz ameliyatları, lazerlerle yapılan, görme kusurlarını düzeltmek amacıyla yapılan bu göz operasyonları kimlere yapılır, kimlere yapılmaz?
Evet, şimdi burada bazı kurallarımız var tabii ki. Kişinin erişkin yaşa gelmiş olması lazım. Mutlaka 18 yaşını doldurmuş olması lazım. Bunun haricinde bazı başka şeyler daha var. Kişinin göz yapısının lazer için uygun olması lazım. Çok detaylı bir muayene yapıyoruz. Kişinin göz kusurunun haricinde başka bir göz hastalığının olmaması lazım. Örneğin glokom gibi, örneğin retina hastalıkları gibi başka bir problemi olmayacak. Sadece görme kusuru, miyop, hipermetrop ya da astigmat olacak. Bunlar bazen bir arada da olabilir. Bunun haricinde kişinin yara iyileşmesinin iyi olması lazım. Yani kontrolsüz bir diyabetinin örneğin olmaması lazım sistemik hastalık olarak. Şiddetli bir romatolojik hastalığın, nörolojik hastalığın da olmaması lazım. Bir de artık göz numarasının durmuş olması lazım. Bunu nasıl anlıyoruz? Ardışık yapılan muayenelerde örneğin bir sene içerisinde yarım dioptriden, yarım numaradan daha fazla göz numarasının artmıyor olması lazım. Bu artık göz numarası tamam durdu, artık lazerle bunu düzeltebiliriz dedirtiyor bize.
Peki farklı yöntemler de var mıdır? Yani lazer tedavileri ile yapılan başka başka tedaviler de var mı hocam?
Evet hocam, şimdi günümüzde şu an en popüler olan, tüm dünyada en yaygın olarak kullanılan 3 yöntem var. Bunların bir tanesi mükemmel değil ve herkese o uygun değil. Her hastaya farklı yöntem uygun. Bunun için muayene ve hastayla yaşayacaklarını paylaşmak ve beraber bu yöntemi seçmek çok çok önemli. 3 ana yöntemimiz var. Bunlardan bir tanesi PRK yöntemi, ilk çıkan yöntem, 1990'larda başlanan yöntem. Bu yöntemde direkt korneanın yüzeyine lazer atışları uygulanıyor. Tıpkı cildimizin üstünü örten epitel gibi korneanın üstünde bir epitel tabakası örtüyor. Bu epitel tabakası bir mekanik yöntemle sıyrılabiliyor veya lazerle, no touch diye geçen yöntem, bu lazerle sıyrılabiliyor. Daha sonra excimer lazer, düzeltici lazer uygulanarak gözlük numarasından kurtulmuş oluyor hasta. Bu PRK dediğimiz yöntem. Bunun haricinde aslında daha popüler olan, dünyada en sık kullanılan yöntem LASIK yöntemi. LASIK yönteminde yüzeye değil de ince bir zar, bizim flap dediğimiz bir konserve kutusunun kapağı gibi ince bir zar kaldırılıp korneanın orta tabakalarına excimer lazer uygulanıyor ve flap kapatılıyor. Şimdi bunun bir iyileşme avantajı oluyor. Çünkü yüzeydeki epitel sıyrılmamış oluyor, dokunulmamış oluyor.
Sağlam.
Dolayısıyla yaklaşık 3-4 saat sonra iyileşmeye başlıyor. Hemen hasta o günün akşamı bile, sabah lazer olduysa o günün akşamı bile iyi görmeye başlıyor. Ertesi gün çok çok iyi bir görme. Flap'in %80'i iyileşmiş oluyor birinci günde. Çok iyi bir görme oluyor. Çok konforlu ve çok hızlı iyileştiği için de LASIK yaklaşık %80 oranında tercih edilir. Tüm dünya oranları bunlar. En popüler yöntem bu diyebiliriz açıkçası.
Bir de son yıllarda kullanıma giren smile cerrahisi var, smile yöntemi var. Bunda da yine kornea epiteline dokunmuyoruz. Korneanın orta tabakalarında küçük bir kontak lens gibi bir şey kesi yapıyor lazer. Daha sonra yüzey küçük de bir 2-4 milimetrelik küçük bir yüzey kesisi yapıyor. Girip bu parçayı çıkarıyoruz. Bu yöntem de oldukça başarılı ve kullanıma girdi.
İzleyicilerimizin en çok merak ettiği konu ise bu yöntemler uygulanırken ağrı duyulup duyulmadığıdır. Bu ameliyatlar sırasında, bu operasyonların öncesinde veya sonrasında ameliyatın kendisinde bir ağrı duyusu hissediyor mu hastalar?
Bu bahsettiğim 3 ameliyat yöntemi de tamamen ağrısız bir ameliyat yöntemidir. Ameliyatta bizim işlem yaptığımız kısım aslında bir 5-10 dakika kadar bir süredir iki göz için toplam süre. Ama tabii hastanın içeri girişi, hazırlanışı, çıkışı yaklaşık 15-20 dakikayı bulmaktadır tüm 3 yöntem içinde. Burada biz damla anestezi kullanıyoruz. Bizim çok güzel damlalarımız var artık. Bunları göz yüzeyine damlattığımızda ağrı hissi tamamen ortadan kalkıyor. Bunu ben hastaya şöyle anlatıyorum. Bir diş tedavisinde örneğin dişi uyuşturduktan sonra çeşitli kesiler atılıyor, dikişler atılıyor. Herhangi bir şey hissetmiyorsunuz. Sadece dokunma duyusu, dokunma hissiyatı oluyor, ağrı olmuyor. Bizim ameliyatlarımızda da öyle. Sadece bir damlayla uyuşturuyoruz ve ağrısız bir şekilde ameliyat tamamlanıyor.
Hastalar ne zaman günlük hayatına dönerler hocam? Bu ameliyatlardan ne kadar sonra her şey tamamen eskisi gibi olmaya başlar?
Evet, şimdi şöyle, bu yöntemine göre biraz değişiklik arz ediyor. Lasik ve smile yönteminde epitel yerinde kaldığı için hemen ertesi gün bile işe dönüş olabiliyor. Bunlar çok hızlı iyileşen yöntemler. Birkaç gün sonrasında da çok net görüş başlıyor. PRK yönteminde ise epiteli sıyırdığımız için bunun bir iyileşme 3-4 günlük bir süresi var. Bu 3-4 gün biraz ağrılı geçiyor açıkçası. Dolayısıyla PRK veya no touch denen yöntemde bir 3-4 gün sonra işe dönülebiliyor. Diğerlerinde ama ertesi gün işe dönmek mümkün.
Bu yöntemler kalıcı mıdır hocam? Yani ömür boyu artık bu kırma kusurundan, gözlük takmadan kurtulabiliyor muyuz?
Bu aslında bize çok sorulan bir soru. Çoğu hasta için bunun cevabı evet. Fakat bazı hastalarda, örneğin çok yüksek miyoplarda, aksiyel miyopi dediğimiz miyopisi olanlarda, özellikle 6 numaranın üstünde miyopisi olanlarda bir 5-10 sene zarfında ufak tefek numaralar geri gelebiliyor. Fakat bu hastalar da çok memnun. Çünkü düşünün 7 numara miyop bir hastanın görmesini, bu hasta 10 sene sonra geri gelse bile bir yarım dioptri, bir dioptrilik miyop haline geliyor. Dolayısıyla o hastalar bile çok memnun oluyor ve çoğu hastada zaten dönüş olmuyor.
Hocam lazer ne zaman kullanıma girdi, ne zaman başladı ve özellikle yenilik diyebileceğimiz farklı bir tedavi alternatifi var mı günümüzde?
Hocam gözde sadece göz numaralarını düzeltmenin haricinde başka şeylerde de lazeri kullanıyoruz göz hastalıklarında ama bu lazer düzeltmeleri dediğim gibi 1990'larda kullanıma girdi. O zamandan bu zamana kadar tabii birçok gelişme yaşandı. Lazerlerin sürati arttı. Dolayısıyla hasta gözünü oynatsa bile zaten birkaç saniyede biz lazeri tamamlamış oluyoruz. Yine artık özellikle kişiye özel lazer gündeme geldi ve kişiye özel lazer tedavileri yapıyoruz.
Bu şöyle, hepimiz gözlük muayenesi olmuşuzdur. Doktorlar genelde biz sorarız, bu mu daha net, bu mu daha net gibi sadece bir numara kıyaslaması yaparız ama bunun haricinde de gözün birçok özelliği var.
Evet, evet.
Biz artık wavefront'la, topografilerle bu gözün binlerce noktasından datayı alıp bunu lazer cihazına yüklüyoruz. Bu şöyle bir düzeltme sağlıyor. Örneğin 3 numara bir miyop hasta. 3 numara miyop gözlerin hepsi birbirinin aynı değildir. Nasıl? Şöyle düşünün, 43 numara ayakkabı giren bir insanın, her insanın ayağı aynı değil. Hatta insanın sağ ve sol ayağı bile fark ediyor birbirinden.
Fark edebiliyor, evet.
Biz sadece yani -3'ü düzeltirken, hastanın miyopisini düzeltirken bazı ufak tefek diğer kusurlarını da düzeltiyoruz. Böylece çoğu hastamızda artık güncel tedavilerle %100 görmeyi aşabiliyoruz. Ve bu hastalar bize hayatımda hiçbir zaman gözlük ya da kontak lenste dahi bu kadar net görmemiştim diyor.
Hocam bu görme kusurunda kaç numaraya kadar bir düzeltme yapabiliyorsunuz? Yani atıyorum 6 derece olan miyopiye kadar ameliyat ederiz, onun üstüne etmeyiz. Veya hayır, biz daha yüksek numaraları da ameliyat ediyoruz ama daha onu daha düşüğe döndürebiliyoruz gibi bir planlama yapabiliyor musunuz?
Hocam lazerin ana sınırlarını şöyle belirleyebiliriz. Miyoplarda, yani eksi numarası olanlarda 10 dioptriye kadar, 10 numaraya kadar düzeltme sağlanabiliyor.
10.
Hipermetrop ve astigmatı olanlarda 6 dioptriye kadar düzeltme sağlanabiliyor. Yalnız burada bir özellik var. Yine bu parmak izi gibi kişinin korneası çok önemli. Şimdi hasta var, sizin örnek verdiğiniz gibi 6 numaralı bir hasta geldiğinde lazere uygun çıkmayabiliyor. Korneası çok ince olabiliyor. Korneasının dikliği ya da düzlüğü yeterli olmayabiliyor. Ama 9 numara bir hasta geliyor, lazere uygun çıkıyor. Yani bu biraz kişisel bir şey ama sınır vermek gerekirse miyoplarda 10, hipermetrop ve astigmatta genellikle 6 numaraya kadar düzeltebiliyoruz.
Şimdi bir de ilerleyen yaşlarda gördüğümüz bulanık görmeyle giden katarakt sorunu var.
Evet.
Merceğin içindeki kefasetin artması ve daha o saydam görüntünün kaybolması.
Evet.
Şimdi bir de bu eklendiğinde ben soruyu zorlaştırıyorum size çünkü özellikle tıpta hastalık yoktur, hasta vardır.
Evet.
O hastada eğer böyle bir kombine bir sorun varsa dünyanın en büyük sorunu odur o kişi için. Biz hekimler de bunun çözümünü bulma mesleğini icra ediyoruz. Yani böyle bir kombine problem varsa öncelik sonralık sırası mı gerçekleştiriyorsunuz?
Hocam şimdi burada iki farklı hasta grubu var lazerde. Bir tanesi 40 yaşını aşmış erişkinler. Şimdi 40 yaşını aştığımızda bizim göz numaramız 0 olsa bile, ki bu uzakla ilgilidir, uzağı net görürüz ama gözümüzün içindeki mercek artık yeteri kadar fokus yapamamaya başlıyor ve yakını görememeye başlıyoruz. Şimdi bu hastalarda lazer çok uygun değil. Çünkü lazer göz numarasını düzeltiyor, yakın görme bozukluğunu düzeltmiyor. Gözün içindeki lense dokunmuyor lazer. Veya sizin bahsettiğiniz daha ileri yaşta katarak gelişiyor çoğu insanda.
Bu yaklaşık 65-70 yaş civarıdır. Bu insanlarda hem uzak hem yakın görme bozuluyor. Bunu da lazerle düzeltemeyiz. Bunun tedavisi göz içi merceğinin alınıp yerine yapay merceklerin koyulmasıdır.
Bu çok önemli bir detay çünkü birçok başlık aynı hastada buluşabiliyor ve o kişilerin görmeye hakkı var mı? Tabii ki var. Bu soruların ayrı ayrı çözümleri mümkün. Hem de lazerle bu soruların giderilebilmesi son derece mümkün. Son olarak hocam bu yöntemlerin ekonomisini sormak istiyorum. Pahalı yöntemler midir? Ulaşılabilirliği ne düzeydedir? Genel bilgi mahiyetinde öğrenmek istiyoruz.
Hocam artık yani son derece uygun yöntemler haline geldi. Biz eskiden lazeri anlatırken hem hastalara hem toplantılarda konuşurken bir dezavantaj olarak pahalı olmasından bahsederdik. Ama günümüzde artık o kontak lensler ve gözlüklerin, özellikle kaliteli camların maliyeti o kadar arttı ki neredeyse 1-2 gözlük parasına kadar düştü lazer fiyatları.
Buraya kadar, evet.
Son derece ulaşılabilir ve hasta bize geldiği gün muayenesini tamamlıyoruz. Hemen ertesi gün lazerini yapmış olabiliyoruz.
Hocam ağzınıza sağlık. En güzel bilgiyi de en sonunda verdiniz. <laughs> İçimizi rahatlattınız. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Efendim, sağlık gündemi tüm hızıyla devam ediyor. Sırada ortopedi ve travmatoloji uzmanı doçent doktor Engin Çetinkaya var efendim. Evet, sağlık gündemimiz tüm hızıyla devam ediyor efendim. Şimdi ağrı tedavileri var. Evet, yanlış duymadınız. Ortopedi ve travmatoloji dünyasında çok fazla gelişme yaşanıyor. Biz bir zamanlar sadece kırık tedavileri veya cerrahi tedavilerle